Kalbim temiz, çok seziyorum diyorsa biri atıyordur kafadan diyor. Senin deden bulamadı, o buldu. Niye? Birisinin sezgisinin, altıncı hissinin güçlenmesi için...
Merhabalar Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahidim, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Eyvallah, şükürler olsun, iyiyim.
Hocam bordro renk yakışmış size.
<laughs> Evet, hep siyah, hep siyah nereye kadar diyorlar. Ya zayıf gösteriyor dedim. Olsun bordo giyeyim hadi bu sefer de.
Hocam zaten genç ve zayıfsınız ama.
<laughs> Eyvallah.
Eyvallah. Hocam bugün bu rengi giyeceğinizi ben hissetmiştim. Altıncı hissim kuvvetlidir.
Oo! Oo! Vay Mücahidim, bir rüya gördüm anlatıyorum o zaman. Hadi bakalım.
Hocam çevremizde altıncı hissim kuvvetli, sezgilerim açıktır benim, çakralarım açıktır benim gibi söyleyenler var. Ne diyorsunuz bu sezgi, altıncı his meselesine? Bu gerçek mi sizce?
Şimdi bu altıncı his konusunda ya çok enteresan bir konu. Bu konuda çalışmış iki tane uzman iyi biliyorum. Başka birisi de var. Prekognitif rüyalar konusunda çalışmış birisi var. Duke Üniversitesi'nde ama ben size iki kişiden bahsedeyim. Bir tanesi Profesör Doktor Richard Wiseman diye bir adam. Bu Richard Wiseman'ın neydi? Kitabını Türkçe'ye de çevrildi. Paranormal Olaylar. Paranormal olaylar üstüne veya paranormal vakalar mı? Tam hatırlamıyorum şimdi. Profesör Doktor Richard Wiseman'ın işte böyle olağan işte sezgili, altıncı hisli şeyleri var. Bir de en çok 2002 Nobel ödülü almış bir adam var. Daniel Kahneman diye bir adam. Hızlı Düşün, Yavaş Düşün diye bir kitabı da var bu adamın. Bu adam çok güzel bir çalışma yaptı bu konuda altıncı hisle ilgili. Önce söyleyeyim bak. Sezgi, altıncı his. Bak sezgi, altıncı his ne demek biliyor musun? Bilinçli analiz yapmadan bir şeyin doğru mu yanlış mı olacağına dair bir duygu hissetme. Yani mantıksal düşünmeden böyle. Fakat Daniel Kahneman diyor ki asla sezgiler boşluktan doğmaz diyor. Kalbim temiz, çok seziyorum diyorsa biri atıyordur kafadan diyor. Birisinin sezgisinin, altıncı hissinin güçlenmesi için o konuda uzmanlık düzeyine gelmesi lazım.
Ya da deneyimi varsa o kişiyle ilgili, tecrübesi varsa o da etkiler mi altıncı hissin gelişmesini?
İşte deneyim, ne kadar deneyim? Malcolm Gladwell diye bir uzman var. Bunun 10.000 saat kuramı diye, teorisi diye kitapta yazdı, ortalık yıkıldı. Acayip bir çalışma. 10.000 saat uğraşmamış kişinin sezgisi Atmasyondur. Yani ne demek? Birisinin sezgisinin oluşabilmesi için bilinçaltında çok güçlü örüntülerin kurulması lazım. Bu ancak ve ancak 10.000 saatle olur. Yani şimdi böyle şimdi millete laf söylemeyeyim de ama bu şu an piyasada çok şeyler var. Bir sayı söylüyorsun, sana geleceğini okuyor. İsmini söylüyorsun, yedi ceddini sayıyor. Bilmem ne yapıyorsun, yıldızlardan bir şey söylüyor. Mesela 10.000 saat en az bu konularda debelenmiş, uğraşmış, böyle bedel ödemiş birisi olmak zorunda ki o sezgisi güçlü olsun. O yüzden biri size geldi. Vallahi içimden şöyle bir şey hissediyorum dedi. Bak o 10.000 saat o işle uğraşmış mı? Uğraşmışsa olabilir. Ama o işle ilgili olur sezgisi.
Hocam yine sizi zor bir topa sokuyorum. Duru görü uzmanlığı.
Allah! Mücahidim!
Sosyal medyada çok denk geliyor bana. Duru görü, yani biz duru bir şekilde görüyoruz diyorlar.
Evet.
Geleceği gördüklerini söylüyorlar hocam.
<laughs> Sabun markasını kastetmiyorlarsa burada, duru görü ne demek? Şimdi Mücahidim, ben şimdi bu konuda arkadaşlara kötü konuşmayayım ama bilimsel herhangi bir karşılığı yok bunun. Bak tekrar ediyorum. Bunun bilimsel herhangi bir karşılığı yok. Manevi konularda da, bak manevi konularda da var böyle bir sürü insanlar. 10.000 saat kuramı orada da işliyor. 10.000 saat o işle uğraşmış olmalı ki o kişi o manevi görüsü açılsın. Duru görü diye bir şey yok. Lokal görü var, lokal. Yani ne demek? Lokal altıncı his diyelim buna. Ne demek? Sen bir konuda uğraştın ya, mesela sen hiç bilmediğin bir markada sana kamera getirseler, eline alıp böyle bir 3 dakika baksan hissedersin ya, bu kameradan iyi iş çıkar çıkmaz anlarsın sen. Ben anlayamam da sen anlarsın. Bilinçaltın o şeylerle çok şey olduğu için veyahut bir yerde çekim oluyor. Sen o iş iyi olur, o iş iyi olmaz. Mesela bizi izleyen insanlar bilmez ama Mücahit'im. Bir şeyi söyleyeyim sana. Mücahit doktora yapan, bu konuları akademik anlamda bilen ama 50.000 saat tecrübesi olan biri. Şimdi sen Türkiye'deki birçok ünlü uzmanı sen şey yapıyorsun. Yani onun sosyal medyası bayağı parlatan sensin. Peki bu parlayan uzmanlarla ilk konuştuğunda hissediyor musun içinden?
Buradan iyi iş çıkar çıkmaz. Genelde haklı çıkıyor musun?
Evet, genelde çıkıyorum.
Bunun adı lokal altıncı his işte. Yani kendi alanından ilgili. Ama bir arabaya bindiğinde bu arabadan iyi iş çıkar mı çıkmaz mı diye anlıyor musun arabada? Hiç ana. Heh.
Ama galerici bir arkadaşım var. O uzaktan bir kere bakması temiz araba diyor mesela. Neye göre temiz yani?
Aynen. Bana bütün arabalar temiz geliyor mesela. <laughs>
Bir süre sonra artık tamamen teknik bir gözle bakmaya başlıyorsun ve bir yerde bir görüntü çekiliyorsa hemen ışık koşullarına falan bakıyorum. Nasıl bir görüntü ortaya çıkacağını tahmin edebiliyorum. Çünkü binlerce saattir zihnim burada benim. Buralarda geziyor yani.
Bravo. İşte bu Malcolm Gladwell. Bak onun da var bununla ilgili. Düşünce anı mı, parlama anı mı, bir şey anı diye böyle bir kitabı var. Altıncı his o konuda bedel ödemişlere geliyor. Yani Daniel Kahneman diyor ki bu konuda bilinçaltında çok fazla deneyim birikmişse o alanla ilgili bilinçaltı çok hızlı bu deneyimlerin arasında örüntüler oluşturuyor. Asosiyatif düşünme. Yani hızlı bağlantılar, bağlantılar, bağlantılar. Zaten zekanın da bir tanımı ya, nöronlar arasında hızlı asosyasyon oluşma kapasitesi diye böyle de bir şey var. Dolayısıyla bir kişinin ne kadar çok o konuda deneyimi varsa çok nokta vuruş tutturduğu altıncı hissi vardır.
Graham Bell telefonu buldu ama bir gün önce kahvede okey oynamıyordu yani.
<laughs> Çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş.
10.000 saattir oradaydı zaten o adam.
Aynen. Debelendi, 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 buldu. Senin deden bulamadı. O buldu. Niye?
Evet.
Çünkü benim dedem orada değildi yani. O telefon işinde değildi yani. Hiç ilgilenmiyordu.
O zaman ilgilendiğiniz bir konudaki 10.000 saat kuralı lokal olarak bir his, yani bu böyle olur gibi bir hissediş insana gelir.
Tabii. Gelir. Ama bak tekrar ediyorum. Biri size altıncı hissim var diyorsa hangi konuda altıncı hissi olur? Bir insanın bütün dünyayla ilgili altıncı hissi olmaz. Bak lokal olur. O etki ilgilendi ve 10.000 saat kuralı. Bir de kritik bir konuda. Aşırı duygulanımın yüksek olduğu, yani amigdala hipokampal uyarımın, yani biz ne diyelim ola? Hipotalamus, hipokampüs, amigdala, bu üçlünün aktif çalıştığı, yani moralin çok bozuk, canın çok sıkkın, üzgünsün, aşırı sevinçsin, enerjiksin. Bu anlarda kesinlikle altıncı his çalışmıyor. Bak altıncı hissin olabilmesi için seni sakin bir modda olman lazım ve odaklanmış bilinçaltının çalışıyor olması lazım. Yani bir konuda odaklı olman lazım. Ama duru görü, İşte durmayan görü, durup ama görmeyen görü. Yani bu varsayımları ben bilmiyorum yani böyle bir çalışma yok ne yazık ki bu konuları bilmem ben.
O zaman işte benim altıncı hissime göre dünya savaşı olacak, Trump şöyle olacak falan gibi söylemler.
Atıyordur, atıyordur. Ama bunu mesela bizim önemli bir MİT başkanı bunu söylüyorsa atmıyordur.
Çünkü zaten 10.000 saattir o işlerin içinde.
Evet, evet, evet. Yani mesele bu işte bak. Bak işte bu bununla ilgili.
Bilgisi var, yetkinliği var. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah Mücahit, eyvallah.
Eyvallah. Bir sonraki hafta görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz Mücahit.
Psikoloji Okulu YouTube kanalımız size, evliliğinize, çocuklarınıza, ailenize iyi gelecek video serileriyle dopdolu. Psikoloji Okulu olarak hayata dair pratik çözümler, psikolojik teknikler ve yaşamı kolaylaştırıcı yöntemler sunmaya devam ediyoruz. Her cumartesi 10'da yeni bir video yayında. İlginizi çeken serileri oynatma listelerinden ya da sevdiğiniz videonun açıklama kısmındaki linklerden bulabilirsiniz. Unutmayın, her zaman bir çözüm vardır.